Aslı Farisi, sonra Türkçe olan Mesnevi-i Şerif gibi o da Arapça bir nevi mesnevi hükmünde katre, hubab, habbe, zühre, zerre, şemme, şule, lemalar, reşhalar, lasiyyemalar vesaire dersleri ve Türkçe'de nokta ve lemaatı gayet kısa bir surette yazmış. Fırsat buldukça da tab etmiş. Yarım asra yakın o mesleği Risaleinur suretinde fakat dahili nefs ve şeytanla mücadeleye bedel, hariçte muhtaç mütehayyirlere ve dalalette giden ehli felsefeye karşı Risaleinur, geniş ve külli mesneviler hükmüne geçti. O fidanlık mesnevi, Turuk-u Hafiye gibi enfüsi ve dahili cihetinde çalışmış. Kalp ve ruh içinde yol açmaya muvaffak olmuş. Bahçesi olan Risaleinur, hem enfüsi hem ekser cihetinde Turuk-u Cehriye gibi afaki ve hariç daireye bakıp marifetullah'a geniş ve her yerde yol açmış. Adeta Musa aleyhisselamın asası gibi nereye vurmuş, su çıkarmış. Hem Risaleinur, hükema ve ulemanın mesleğinde gitmeyip, Kur'an'ın bir icaz-ı manevisiyle her şeyde bir pencere-i marifet açmış. Bir senelik işi bir saatte görür gibi Kur'an'a mahsus bir sırrı anlamıştır ki, bu dehşetli zamanda hadsiz ehli inadın hücumlarına karşı mağlup olmayıp galebe etmiş. Ait on iki telifatını tab ettirmişti. Bu eserlerden üç dördü Türkçe olup mütebakisi Arabidirler. Bu zamana kadar hiçbir kitapta emsali bulunmayan bir tarz-ı beyan ve ifadeyle hakikatleri ispat ediyorlar. Darül Hikmet'te bulunduğu zamanlarda geçirdiği bir inkılab-ı ruhiyi bilahare neşrettiği bir eserinde şöyle beyan ediyor. Eski Said'in gafil kafasına müthiş tokatlar indi. El mevtu hak kaziyesini düşündü. Kendini bataklık çamurunda gördü. Medet istedi. Bir yol aradı. Bir halaskar taharri etti. Gördü ki yollar muhtelif, tereddütte kaldı. Gavs-ı Azam olan Şeyh-i Geylani'nin radıyallahu anh, Fütuhul Gayb namındaki kitabıyla tefeül etti. Tefeülde şu çıktı.
Ente fî dâril hikmeti fetlub tabiben yudavi kalbek. Aciptir ki o vakit ben Darül Hikmetil İslamiye azasıydım. Güya ehli İslam'ın yaralarını tedaviye çalışan bir hekimdim. Halbuki en ziyade hasta bendim. Hasta evvela kendine bakmalı, sonra hastalara bakabilir. İşte Hazreti Şeyh bana der ki, sen kendin hastasın, kendine bir tabip ara. Ben dedim, sen tabibim ol. Tuttum, kendimi ona muhatap addederek o kitabı bana hitap ediyor gibi okudum. Fakat kitabı çok şiddetliydi. Gururumu dehşetli kırıyordu. Nefsimde şiddetli ameliyatı cerrahiye yaptı. Dayanamadım. Yarısına kadar kendimi ona muhatap ederek okudum. Bitirmeye tahammülüm kalmadı. O kitabı dolaba koydum. Fakat sonra ameliyatı şifakâraneden gelen acılar gitti, lezzet geldi. O birinci üstadımın kitabını tamam okudum ve çok istifade ettim. Ve onun virdini ve münacatını dinledim, çok istifaza ettim. Sonra İmam-ı Rabbani'nin Mektubat kitabını gördüm. Elime aldım. Halis bir tefeül ederek açtım. Acayiptendir ki bütün mektubatında yalnız iki yerde Bediüzzaman lafzı var. O iki mektup bana birden açıldı. Pederimin ismi Mirza olduğundan o mektupların başında Mirza Bediüzzaman'a mektup diye yazılı olarak gördüm. Fesubhanallah dedim. Bu bana hitap ediyor. O zaman eski Said'in bir lakabı Bediüzzaman'dı. Halbuki hicretin üç yüz senesinde Bediüzzaman-ı Hemedani'den başka o lakapla iştihar etmiş zatları bilmiyordum. Demek imamın zamanında dahi öyle bir adam vardı ki ona o iki mektubu yazmış. O zatın hali benim halime benziyormuş ki o iki mektubu kendi derdime deva buldum. Yalnız imam o mektuplarında tavsiye ettiği gibi çok mektuplarında musırrane şunu tavsiye ediyor. Tevhidi kıble et. Yani birini üstad tut, arkasından git. Başkasıyla meşgul olma.
Şu en mühim tavsiyesi benim istidadıma ve ahval-i ruhiyeme muvafık gelmedi. Ne kadar düşündüm, bunun arkasından mı yoksa ötekinin mi arkasından gideyim, tahayyürde kaldım. Her birinde ayrı ayrı cazibedar hasiyetler var. Biriyle iktifa edemiyordum. O tahayyürdeyken Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle kalbime geldi ki, bu muhtelif turukların başı ve şu cetvellerin menbaı ve şu seyyarelerin güneşi Kur'an-ı Hakîm'dir. Hakiki tevhid-i kıble bunda olur. Öyleyse en âlâ mürşit de ve en mukaddes üstad da odur. Ona yapıştım. Haşiye, yazının sonunda diyor, nakıs ve perişan istidadım elbette layıkıyla o mürşidi hakikinin ab-ı hayat hükmündeki feyzini massedip alamıyor. Fakat ehli kalp ve sahibi halin derecatına göre o feyzi, o ab-ı hayatı yine onun feyziyle gösterebiliriz. Demek Kur'an'dan gelen o sözler ve o nurlar yalnız akli mesaili ilmiye değil, belki kalbi, ruhi, hali mesaili imaniyedir ve pek yüksek ve kıymettar maarif-i ilahiye hükmündedirler. Harbi umumide mağlubiyetimizden dolayı fazla müteessir olduğunuzu görüyoruz diyenlere cevaben, ben kendi elemlerime tahammül ettim. Fakat ehli İslam'ın eleminden gelen teellümat beni ezdi. Alem-i İslam'a indirilen darbelerin en evvel kalbime indiğini hissediyorum. Onun için bu kadar ezildim. Fakat bir ışık görüyorum ki o elemlerimi unutturacak inşallah diyerek tebessüm eylerdi. İstanbul'da en büyük ve en ehemmiyetli ve tesirli hizmet-i vataniye ve milliyesinden birisi de Futuvat-ı Sitte adlı eseriyle gaddar zalimlerin yüzlerine tükürüp İzzet-i diniyeyi ve şeref-i İslamiyeyi muhafaza etmesidir. İstanbul'un yabancılar tarafından işgali sıralarında İngiliz Anglikan Kilisesi'nin Meşihat-ı İslamiye'den sorduğu altı sualine, altı tükürük manasında verdiği makul ve sert cevapları, onun dereceyi cesaret ve kemalat ve şecaatini fiilen göstermektedir.
Futuvat-ı Sitte'yi neşrettiği zaman Çanakkale'de muharebe oluyordu. İstanbul'un işgalini müteakip İngiliz başkumandanına bu eser gösterilir ve Bediüzzaman'ın bütün kuvvetiyle aleyhte bulunduğu kendisine ihbar edilir. O cebbar kumandan idam kararıyla vücudunu ortadan kaldırmak istediyse de fakat kendisine Bediüzzaman idam edilirse bütün Şarkî Anadolu İngiliz'e ebediyen adavet edeceği ve aşiretler her ne pahasına olursa olsun isyan edecekleri söylenmesi üzerine bir şey yapamaz. İstanbul'da İngilizler desiseleriyle Şeyhülislam'ı ve diğer bazı ulemayı lehlerine çevirmeye çalışmalarına mukabil Bediüzzaman Futuvat-ı Sitte adlı eseri ve İstanbul'daki faaliyetiyle İngiliz'in alemi İslam ve Türkler aleyhindeki müstemlekecilik siyasetini ve entrikalarını, tarihi düşmanlığını etrafa neşrederek Anadolu'daki Milli Kurtuluş Hareketi'ni desteklemiş, bu hususta en büyük amillerden birisi olmuştu. Bu hizmetine dair kendi ifadesinden bir parça. Bir zaman İngiliz devleti İstanbul Boğazı'nın toplarını tahrip ve İstanbul'u istila ettiği hengamda, o devletin en büyük daire-i diniyesi olan Anglikan Kilisesi'nin başpapazı tarafından Meşihat-ı İslamiye'den dini altı sual soruldu. Ben de o zaman Darül Hikmetil İslamiye'nin azasıydım. Bana dediler, bir cevap ver. Onlar altı suallerine altı yüz kelimeyle cevap istiyorlar. Ben dedim, altı yüz kelimeyle değil, altı kelimeyle değil, hatta bir kelimeyle değil, belki bir tükürükle cevap veriyorum. Çünkü o devlet, işte görüyorsunuz, ayağını boğazımıza bastığı dakikada, onun papazı mağrurane üstümüzde sual sormasına karşı yüzüne tükürmek lazım geliyor. Tükürün o ehli zulmün o merhametsiz yüzüne demiştim. İstanbul'daki bu çok ehemmiyetli ve muvaffakiyetli hizmetinden Türk milletine pek ziyade menfaatler husule geldiğini müşahede eden Ankara hükümeti, Bediüzzaman'ın kıymet ve ehemmiyetini takdir ederek Ankara'ya davet ederler. Mustafa Kemal Paşa şifreyle davet etmişse de cevaben, ben tehlikeli yerde mücahede etmek istiyorum. Siper arkasında mücahede etmek hoşuma gitmiyor. Anadolu'dan ziyade burayı daha tehlikeli görüyorum demiştir. Üç defa şifreyle davet ediliyor. Eski Van valisi dostu Mebus Tahsin Bey vasıtasıyla davet edildiği için nihayet karar verir ve Ankara'ya gelir. Ankara'da alkışlarla karşılanır. Fakat ümit ettiği muhiti bulamaz. Kendisi Hacı Bayram civarında ikamet eder. Meclis-i Mebusan'da dine karşı gördüğü lakaytlık ve garplılaşmak bahanesi altında Türk milletinin kutsi mefahiri tarihiyesi olan şeair-i İslamiye'den bir soğukluk gördüğü için mebusların ibadete, bilhassa namaza müdavim olmalarının lüzum ve ehemmiyetine dair bir beyanname neşreder ve mebuslara dağıtır. Kazım Karabekir Paşa da Mustafa Kemal'e okur. O beyanname şudur: Ya eyyuhel meb'ûthûne innekum lemeb'ûthûne liyevmin azîm. Ey mücahidîn-i İslam ve ey ehli hallu akd! Bu fakirin bir meselede on sözünü, birkaç nasihatini dinlemenizi rica ediyorum. bir. Şu muzafferiyetteki harikulade nimeti ilahiye bir şükür ister ki devam etsin, ziyade olsun. Yoksa nimet böyle şükür görmezse gider. Madem ki Kur'an'ı Allah'ın tevfikiyle düşmanın hücumundan kurtardınız, Kur'an'ın en sarih ve en kat'î emri olan salat gibi feraizi imtisal etmeniz lazımdır. Ta onun feyzi böyle harika suretinde üstünüzde tevali ve devam etsin. iki. Alem-i İslam'ı mesrur ettiniz. Muhabbet ve teveccühünü kazandınız. Lakin o teveccüh ve muhabbetin idamesi şeair-i İslamiye'yi iltizamla olur. Zira Müslümanlar İslamiyet hasebiyle sizi severler. üç. Bu alemde Evliyaullah hükmünde olan gazi ve şühedalara kumandanlık ettiniz. Kur'an'ın evamiri kat'isine imtisal etmekle, öteki alemde de o nurani güruha refik olmaya çalışmak, âli himmetlilerin şe'nidir. Yoksa burada kumandanken, orada bir neferden istimdad-ı nur etmeye muztar kalacaksınız.
Bu dünyayı deniye, şan ve şerefiyle öyle bir meta değil ki aklı başındaki insanları işba etsin, tatmin etsin ve maksudu bizzat olsun. dört. Bu milleti İslam'ın cemaatleri her ne kadar bir cemaat namazsız kalsa, hatta fasık da olsa yine başlarındakini mütedeyyin görmek ister. Hatta Umum Kürdistan'da umum memurlara dair en evvel sordukları sual buymuş. Acaba namaz kılıyorlar mı? Derler. Namaz kılarsa mutlak emniyet ederler. Kılmazsa ne kadar muktedir olsa nazarlarında müttehemdir. Bir zaman Beytüşşebap aşairinde isyan vardı. Ben gittim sordum. Sebep nedir? Dediler ki, kaymakamımız namaz kılmıyordu. Öyle dinsizlere nasıl itaat edeceğiz? Halbuki bu sözü söyleyenler de namazsız hem de eşkıyaydılar. beş. Enbiyanın ekseri şarkta ve hükemanın alebi garpta gelmesi, kaderi ezeliğinin bir remzidir ki, şarkı ayağa kaldıracak din ve kalptir. Akıl ve felsefe değildir. Madem şarkı intibaha getirdiniz, fıtratına muvafık bir cereyan veriniz. Yoksa sayiniz ya hebaen mensura gider veya sathi kalır. altı. Hasmınız ve İslamiyet düşmanı İngiliz, dindeki kayıtsızlığınızdan pek fazla istifade ettiler ve ediyorlar. Hatta diyebilirim ki, Yunan kadar İslam'a zarar veren, dinde ihmalinizden istifade eden insanlardır. Maslahat-ı İslamiye ve selameti millet namına bu ihmali amale tebdil etmeniz gerektir. Görülüyor ki, İttihatçıların o kadar azim ve sebat ve fedakarlıklarıyla, hatta İslam'ın şu intibahına da sebep oldukları halde, bir kısmı dinde laubalilik tavrını gösterdikleri için dahildeki milletten nefret ve tezif gördüler. Hariçteki İslamlar, dindeki ihmallerini görmedikleri için onlara takdir ve hürmet verdiler ve veriyorlar. yedi. Alem-i küfür, bütün vesaitiyle ve medeniyetiyle, felsefesiyle, fünunuyla, misyonerleriyle alem-i İslam'a hücum ve maddeten uzun zamandan beri galebe ettikleri halde, alem-i İslam'a dinen galebe edemedi ve dahili bütün firak-ı dalle-i İslamiye, birer kemiye-i kalile-i muzırra suretinde mahkum kaldığı ve İslamiyet metanetini ve salabetini sünnet ve cemaatle muhafaza eylediği bir zamanda laubaliyane Avrupa medeniyeti habisesinden süzülen bir cereyan-ı bid'akârane sinesinde yer tutamaz. Demek, alem-i İslam içinde mühim ve inkılapvari bir iş görmek, İslamiyet'in desatirine inkiyatla olabilir. Başka olamaz. Hem olmamış, olmuşsa çabuk ölüp sönmüş.